Moda BMW servisinden herkese merhabalar. Bugün size 320 dizellerdeki, N47'lerdeki, işte F10 520 dizellerdeki motordaki bir yağ kaçak probleminden bahsedeceğim. Bu araçlarda genelde yağ kaçağı oluyor. Burada yağ filtre kütüğü var. Onun altında baktığınız zaman buradan alttan ufak ufak yağ kaçaklarını, hatta bayağı bir göllenmiş şekilde yağ kaçaklarını görebiliyorsunuz. Şimdi bu gibi durumlarda conta değiştirmek yerine yapılması gereken esas iş yağ filtre kütüğünün değişmesi. Bakın bu yağ filtre kütüğü. Bu sıcakken sökülmenin ya da fazla sıkılma sonucunda yağ filtresinin çatlıyor. Çatladığı zaman da buradan aşağı yağ kaçırmaya başlıyor. Bunu conta değiştirmek yerine bu parçayı komple değiştirmeniz daha iyi olur. Tekrar tekrar yağ kaçağı gibi işlerle uğraşmazsınız. Bakın şu da saç contası. Bunlarda da böyle bozulmalar oluyor. Şu soğutucu. Şu çürükleri görebiliyorsunuz. Buradan da daha sonra su kaçırabiliyor.